Merhaba sevgili kullanıcılarımız. Bu videomda size evde eğer standart Wi-Fi ağınız yoksa aldığınız Elfo kamerayı evin içinde bebek telsizi gibi görüntüsünden de faydalanıp kullanmanıza imkan sağlayacak bir kurulum metodu anlatacağım. Bu metotta evde Wi-Fi ağı olmasına gerek yok. Sadece biz kameranın kendi içinde bulunan Wi-Fi ağından telefonumuza bir bağlantı kurup bu bağlantı üzerinden kamerayı izleyebileceğiz. Bu metodun avantajı evde internet gerektirmemesi, fakat diğer taraftan da sadece kameranın kendi Wi-Fi ağı ile sınırlı olmasıdır. Yani bu kurulumu yaptıktan sonra evden uzaklaştığınızda kamerayı izleyemezsiniz. Sadece kameranın kendi Wi-Fi ağı sınırları içinde izlersiniz. Diğer kurulumlar gibi burada da cihaz ekle ile başlıyoruz. Direkt burada alttaki QR kodu bulamazsanız eklemek için buraya tıklayın butonuna basıyoruz. Burada kablosuz ağ ekipmanına basıyoruz ve buradan sonra biz kameramızı elektriğe bağlayalım ve kurulumunu bekleyelim. Kuruluma hazır hale gelecek kamera. Birkaç sesli uyarı verecek şu anda. Evet, belirli bir saniye bekliyoruz burada.
The system is starting up. Please wait.
Bu sesi duydunuz. Şimdi kendi etrafında dönmeye başladı.
System startup completed. Please scan QR code to connect Wi-Fi.
Bu sesi duyduğunuz anda bu alttaki sıfırlama başarı istemi duyuldu. Buna tıklıyorsunuz. Ses istemi duyuldu. Buna da tıklıyorsunuz. Buradaki seçenekte AP etkin nokta dağıtım ağını seçiyoruz. Bu kameranın kendi Wi-Fi'dir.
Please scan QR code to connect Wi-Fi.
Sonrakine bastık ve buradan ağı değiştir deyip kameranın kendi Wi-Fi'ını bulacağız burada. Kameranın kendi Wi-Fi'yi için daha önceden ben girdiğimden dolayı burada hemen bağlandı. Hemen şey yapalım. Burada ağı unut diyeyim.
Please scan QR code to connect Wi-Fi.
Burada gördüğünüz gibi hemen aşağıda ZWAP diye bir bağlantı var. Bu kameranın kendi Wi-Fi'dir. Buna tıklayıp bağlan dediğinizde şifre isteyecektir. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şifremiz bu. Bağlan diyoruz.
Direkt o ağa bağlandı. Burada internet yok uyarısı sizi şaşırtmasın. Bazı telefonlarda hatta bunu hata diye de verir. İnternet bağlantısı yok, başka bir bağlantı seçeyim mi? Bakın benimki böyle bir hata verdi. Hayır diyorum. Burada evet, seçtiğimiz bağlantı kameranın kendi Wi-Fi'yi. Şifreyi tekrar giriyoruz. Gördüğünüz üzere ve buradan sonra sonraki adıma basıyoruz. Bu lütfen telefonunuzu Wi-Fi ağına bağlayın. Bu böyle hatalar bazen verebiliyor. Buna onayla deyip geçiyoruz. Şu anda zaten o ağa bağlıyız. Ve buradan sonraki adımda buradan tamamen çıkıp sıfırdan uygulamayı açıp tamamen bağlantının kurulmasını bekleyeceğiz. Evet, uygulamadan şu anda çıktım. Uygulamayı arka plandan da kaldırdım. Sıfırdan uygulamayı açıyorum ve gördüğünüz gibi telefonla kamera arasında bağlantı kurulmuş oldu. Şimdi bu görsele tıkladığım anda kamera gördüğünüz gibi direkt bağlandı. Kamerayı izleyebilir hale geldim. Haliyle bu bağlantı sayesinde evin farklı odalarından bebeğinizin yatak odasını veya başka bir evcil hayvanınız olur. İzlemek istediğiniz herhangi bir noktayı rahatça izleyebilirsiniz.